Arkadaşlar size çok güzel bir çay tarifi vereceğim. Bu çay harika oluyor. Hiç bayatlamıyor, acı tadı gelmiyor. Şimdi şöyle aparatımıza çayımızı koydum. Kapatıyorum. Ve bunu buraya çaydanlığımızın içerisine yerleştiriyorum. Şimdi çayımızın hem burasına koyuyoruz suyu. Evet. Şimdi bir de buraya koyuyoruz arkadaşlar. Böyle çay hiç acımıyor. Mis gibi bir çay oluyor. Bu su kaynadıkça bu da kaynıyor ve ısınıyor. Evet. Suyumuz kaynayınca çayımız hazırdır. Bir de içelim şu çayımızdan arkadaşlar. Çayımız mis. Harika oldu. Evet, sizlerin de böyle çay yapmasını tavsiye ederim. Yeni tariflerde görüşürüz.